Kamera kayıt. Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz oyun hamuru yapacağız. Malzememizi sayalım. Un, gıda boyaları, sıvı yağ, tuz, su ve gıda boyaları. Hadi şimdi yapalım. Ne yapacağız anne?
Evet, şimdi öncelikle tuzumuzu unun içine dök bakalım.
Peki.
Evet, şimdi birazcık ellerine karıştır. Unla tuz birbirine karışsın. Evet, güzelce karıştır bakalım. Evet, karıştı mı şimdi?
Evet arkadaşlar, şimdi ekliyorum bir daha. Bitti. Şimdi bir daha mı karıştıracağız?
Evet, şimdi birazcık daha karıştır bakalım. Evet.
Çok ellerime yapıştı.
Evet, güzelce karıştır bakalım. Evet, güzelce her yerinden al onları.
Büyük aldım.
Hepsini karıştırmaya çalış.
Elime yapıştı onların şeyi. Arkadaşlar <laughs> bu iş birazcık uzadı da. Zor yapıyoruz. Bitti. Arkadaşlar sonra yağ, sonra gıda boyaları ve bir daha karıştır.
Evet, karıştır bakalım güzelce. Nasıl gidiyor?
Çok güzel ama birazcık kötü.
Neden?
Çünkü ellerim bayağı pislendi.
<laughs>
Pislenmeyen çok elimle yaparım artık.
İstersen ikisiyle birlikte de yapabilirsin.
Hayır, ben tek elimle yapacağım.
Tamam.
Ben istediğim gibi yapıyorum.
İstediğin gibi yoğurabilirsin.
Oo anne, bayağı un aldım. Oo. Kurumuş anne bildin. Çok kurumuş. Değil mi?
Şimdi yağını ekleyebilirsin Bulut.
Tamam.
Dikkat et.
Aldım sıvı yağı.
Evet, karıştır bakalım yağını koyunca da.
Ne? Çok kurumuş. Çok kurumuş anne. Bayağı kurumuş. Nasıl ses çıkıyor, duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum ben.
Arkadaşlar acaba
Arkadaşlar, siz de duyuyor musunuz?
duyuyorsunuz. Bayağı kolik ses, değil mi?
Evet.
Yapayım mı şimdi gıda?
Birazcık daha yoğurmalıyız.
<laughs> Çok renk aldı neredeyse, değil mi?
Evet.
Neredeyse renk aldı yağıyla.
Bakalım.
Çok güzel görünüyor.
Siz de anneniz babanız da yapabilirsiniz istediğiniz renkle. Şimdi gıda boyalarını atabiliriz değil mi anne?
Atacağız ama önce parçalara bölmemiz gerekiyor. Bir hamurun olmuş mu diye bak bakalım.
Olmuş.
Bir güzelce yoğur bakalım elinle. Göster bize de hamurunu. Kaldır bakalım bir görelim. Wow, güzel görünüyor. <laughs>
<laughs>
Süper. Şimdi Bulut 4 renk yapmak istedi.
Evet, çıkartıp yapacağız.
O yüzden biz hamuru 4'e böleceğiz.
Ben nasıl böleyim bunu? Bu dış içeride. Dışarı çıkar.
O yüzden dışarı çıkaracağız. Bunu alayım ben. Evet, orada biraz daha yoğur bakalım.
Yoğuruyorum, yoğuruyorum.
<laughs> Oraya düşen parçalar da var. Bak, küçük parçalar. Onları da ekle.
Alıyorum onları da hamurumuza.
<laughs> Evet, birazcık daha yoğur bakalım. Şunları da alabilirim artık.
Vardır. İşte zorlaştı iş ama bitti. Şimdi böyle böleceğiz.
Evet, bir bıçak aldık Bulut'un oyun hamuru bıçaklarından.
Bıçağımız.
Şimdi onunla birlikte Bulut hamurunu bölecek.
Evet. Birazcık uzun sürer anneciğim.
Olsun bebeğim. Evet, şimdi ikiye bölündü galiba.
Hayır, daha bitmedi.
Şimdi bir daha onları da böl bakalım.
Bu da ikiye bölündü.
Evet, çok güzel görünüyor.
Mesela şimdi kesiyorum. Bunu birazcık kolay kestim.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi biz bunları kenara koyup kabımıza koyup gıda boyalarıyla karıştıracağız. Çekiyorum kenara. Ver kabımızı anne.
Evet, al bakalım.
Kabımızın içine koyuyoruz ve kırmızı.
Hangi renkle başlıyorsun?
Kırmızı birazcık çok oldu. Yeter.
Tamam, şimdi yoğur bakalım.
Yoğuruyorum bu hamuru. Ellerim azıcık kırmızı oldu bak.
Evet, olsun.
Yıkayacağız zaten. Her yerini kırmızı mı yaptıracağım?
Evet, her yerine gelecek şekilde dağıt bakalım hamuru.
Böyle dağıtsam.
Olur.
Arkadaşlar bakın. Şimdi bir daha yukarı çıkartıyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Böyle şart ya, ondan öyle yapıyorum. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yoğuruyoruz. Bütün bu kırmızı kıpkırmızı oldu.
Evet.
Sinek ısırığı gibi. Hallettim. Şimdi böyle yoğuracağız.
Olmasına diğerlerine geçeceğiz birazdan. Değil mi?
Evet, top haline getir bakalım şimdi.
Tamam, getiriyorum.
Evet, rengini gösterelim arkadaşlara.
Dur, bitmedi daha top.
Tamam.
Yaptım.
Evet, şöyle yakından göster bakalım. Wow, çok güzel oldu.
Kıpkırmızı oldu bu. Şimdi bu.
Şöyle bakın, kıvamını da gösterelim.
Kıvam.
Göster bakalım, şöyle eline bastır.
İşte kıvamı.
Yere koyup.
İşte kıvamı.
Gerçekten çok güzel.
Evet, kıvamı hallettik.
Şimdi yuvarlak yapıp kenarıya koyabilirsin.
Şimdi evet, yuvarlak yapıyorum belki.
Kırmızı tamam.
Evet, kırmızı bitti.
Oy.
Ah!
<laughs>
Şimdi biz ellerimizi yıkadık ama hiçbir şey çıkmadı şu hepsi. Şimdi yeşile geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, al bakalım şimdi.
Önce bir açayım. Şimdi yeşile geçtik. Yoğuracağız.
Biraz daha dök istersen yeşilden.
Tamam. Dışarıda yoğurayım mı?
Birazcık orada yoğur, sonra dışarıya alırız.
Aa, yeşil de halk gibi oldu.
<laughs> Evet. Umarım o çıkar.
Bunu büyük açıyorum değil mi?
Evet.
Şimdi biz hamurumuzu yoğuracağız. Benim eminim ellerim halk gibi olduğunu hatırlıyorsunuzdur. O deneyde nasıl fotoğraf çekmiştik gördünüz mü?
Evet, bir önceki deneyimizde de böyle ellerin yemyeşil <laughs> olmuştu.
Evet. Bir öncekinde de kırmızı, kıpkırmızıydı.
Evet.
Bir kezinde de şimdi ikinci kez kırmızı oldu. Şimdi üçüncü kez yeşil oldu. Birazcık zorlanıyorum da.
<laughs> Neden? Çok mu zormuş hamur yoğurmak?
Yok yok, o değil, kurumuş bu.
Kurumuş mu?
Hayır, şaka şaka.
<laughs>
Sadece az önce yoğurduğumda birazcık kuruydu. Ama şimdi geçmiş.
Tamam mı bakalım? Göster bakalım bize nasıl olmuş.
Şurayı.
Evet, bu da güzel oldu.
Şimdi
Bu biraz daha açık yeşil oldu. Biraz az koymuşuz gıda boyasını. Siz isterseniz daha çok koyabilirsiniz.
bir daha iş kısmı.
Evet, çok güzel bir hamur oldu. Evet, onu da top yapıp yanına koyabilirsin.
Ama kırmızıya bulaşmasın.
Evet, yanına koy.
Ama bu birazcık küçük oldu.
Evet, çok güzel oldular.
Abi kardeş.
<laughs> Evet, şimdi hangi renkte sıra?
Mor.
Morda. Al bakalım.
Arkadaşlar şimdi biz morun yapıyoruz ama birazcık siyaha benzedi değil mi?
Evet, biraz siyah gibi oldu bu.
Birazcık çok yaptık ya. Attım yedim. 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 Ha, şimdi başar oldu değil mi anne? Arkadaşlar bu arada adım Bulut. Sizin adınız ne? Söylerseniz Bulut. Arkadaşlar ama çok üzücü bir şey söyleyeceğim size.
Ne oldu?
Annemin telefonu bozulunca abiler bütün fotoğrafları silmiş, videolarımızı da silmiş. Bulut. Artık en baştan başladık bu videodan.
<laughs> Evet, birkaç videomuz silinmişti.
Evet.
Şimdi tekrar çekiyoruz.
Bakın başardık mı anne?
Evet, güzel oldu. Onu da top yapalım istersen.
Aa, değiyorlar neredeyse birbirine.
<laughs> Olsun.
Değil mi?
Onu da yanlarına koy.
Ben koydum. Şimdi son olarak Mavi.
Evet, şimdi hangisinde sıra? Mavide.
Ama komple açmalıyım arkadaşlar.
Dök bakalım hadi.
Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Açtım. Yeter mi anne?
Yeter herhalde. Bak bakalım.
Evet yetermiş. Altlarında daha çok var mavi. Oo, renk açık maviye döndü.
Çok güzel bir renk oldu. Bütün renkler elinde birbirine karıştı, değil mi?
Aa, evet.
Kırmızıdan sonra hiç yıkamadın. Yeşil, mor, hepsi birbirine karıştı. Şimdi de mavi.
Açık mavi oldu. Şimdi bunu çekelim. Oo, bak.
Çekelim. <laughs> Süper. Elinizde çıkmış.
Hayır elimin değil o. Bunu.
Evet, hamurun ve parmaklarının. <laughs>
Aa, şuna parmaklarım.
Evet.
Nasıl benziyor? Aa, çizgi.
<laughs> Evet.
Nasıl çıkıyor bunlar? Bitti mi anne?
Evet, bakalım oldu galiba. Biraz daha yoğuralım.
Şimdi ben bunu yoğurdum. Bitti. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi top yaptım zaten bunu.
Şimdi hepsini önüne doğru koy bakalım. Hepsine tek tek bakalım nasıl olmuş diye.
Bakın arkadaşlar.
Wow, çok güzel oldu.
Evet. Bu abi en büyük.
Evet, ne renkler var peki hamurlarımızda?
Söyleyeyim: mor, yeşil, kırmızı ve mavi.
Evet, nasıl sence? Nasıldı yapmak? Anlat bakalım bize.
Kolaydı.
Güzel miydi?
Güzeldi de birazcık uzun sürdü.
<laughs> Birazcık yoruldun galiba.
Evet ama birazdan yorulurum.
Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. İsterseniz siz tek bir renk yapın.
Tamam.
O zaman daha kolay olur.
Tamam.
Çünkü biz hepsini ayrı ayrı yoğurduk. Biraz daha çok yoruldu Bulut.
Peki. Arkadaşlar öyle tabii. Ayrı ayrı siz tek renk ve tek hamur kullanabilirsiniz.
Evet, isterseniz iki renk yapabilirsiniz.
Ya da 3 renk ya da 4 ya da 5 ya da 6 ya da 5.
Evet, ya da 4 bizim gibi. İstediğiniz kadar ayırabilirsiniz.
Evet ya da 5
Şimdi Bulut sonra bunlarla ne yapacak?
oynayacak.
Evet, oynayacak. Şimdi biz ellerimizi yıkayalım.
Evet. Sonra da aynı. Şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.